Arkadaşlar şimdi Colony Survival save'indeyiz. Colony Survival serisinde biliyorsunuz en son açlıkla ve kıtlıkla mücadele ederken çözümü e, balıkta bulduk efendim. Şöyle bir şurada balık üretimine geçiş yaptık. Şimdi suya uzağız. Gördüğünüz gibi su bizden uzak. Şu iki yer çöl bu arada. Yani ne, ne alaka ben de bilmiyorum. Biyomlar böyle. Suya uzağız. Nasıl balık tutacağız? Böyle e, minik balık sera, ser, ser, sera, sera, sera demek mi daha mantıklı olur? Şey demek mi daha mantıklı olur? Bilemedim. Minik balık seraları kurduk. Bu balık seralarından balıklar geliyor. Ama bu balıkla beraber de sorunumuz bitmedi. Balığın ya çiğ halde tutuluyor tabii ki, pişirilmesi gerekiyor. Ocak kurduk efendim. Bu ocağın başına bir de işçi atadık. Ama bununla beraber görev yine bitmedi. Dedi ki balığı pişirmek için zeytinyağı lazım. Bey bey yağ nerede dedi. Abi gittik. Burada yağ, zeytin toplayabileceğimiz ağaçlar kurduk. Bu topladığımız zeytinleri gelip buradaki değirmende öğütüp, ne alaka ben de bilmiyorum. Gelip buradaki değirmende öğütüp zeytinyağı haline getirdik. Ve zeytinyağlardan da balık kızartması yapmaya başladık. Şimdi temel problem şu. Stall Taken, teşekkür ederim desteğin için. Ben, ben oyun oynuyorum kanka sadece. Teşekkürler, eyvallah. Şimdi temel problem şu. Evet, artık balık kızartabiliyoruz. Arkadaşlar oyun diyor ki balık bir yemek değildir. Efendim Harry Potter'dan iki yüz yirmi kişiyle raid geliyor. Kerry teşekkür ederim kankam, hoş geldin. Nasılsın? yüzde ellisini geri alırım. Atayım kanka. <laughs> Tekrar yayın açtım da geri göndereyim. Teşekkür ederim kankacığım. Hoş geldiniz yayına arkadaşlar. Merhabalar. Biz de müthiş bir oyun oynuyorduk da e, oyunla kapışıyordum şu an. Balığın aslında bir çeşit yiyecek olduğunu, bir lüks olmadığını ve bir gıda olduğunu ispatlamaya çalışıyordum oyuna. Zira e, oyundaki Minecraft insanlarım e, açlık çekiyorlar. Hoş geldiniz efendim. Geriden gelenler. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bak yine <laughs> Türkiye mi bu abi? Açlıktan öyle. <laughs> Bunların hepsi köleler. Bak böyle dungeonlarda çalışıyorlar. Şöyle göstereyim sana, bir tane kule kurdum. Ee, benim niye götüm başım ayrı oynuyor sorma. Uçabiliyorum ben. Ben uçabiliyorum, ondan dolayı bana e, gıkını çıkarmıyorlar. Sistemler kurdum, tarlalar kurdum. Hepsi köle gibi çalışıyor. Bak şuradakiler balık tutuyor.
Görüşürüz Sinan abi. İyi akşamlar, çok teşekkürler. Cariye var mı bu oyunda? Var var. Tabi. Şimdi ee, arkadaşlar dediğim gibi balık bir yiyecek değildir diyor. Doğal olarak oyunda yemekle alakalı sorunlarımız oluyor. Yemekle alakalı sorunu çözmek için ne yapacağız? Topladığımız bu buğdayların tamamını un yaptıktan sonra ekmeğe çevirip e, bread meal yapacağız diyecektim ki yapıp yemişler çoktan. Bu üzücü. Gerçekten üzücü. E bu gıda nasıl yetişecek babacım buraya? Bu arada bir bread meal yapılabilmesi için kıymetli arkadaşlar üç ekmek ve dört adet de berry gerekiyor. Nereden üretiliyordu bread meal? Şu oven'dan. E abi böyle anlaşamayız ki. Hiçbir zaman yemek birikmiyor böyle. Geri görüşürüz kankam. Dikkat et kendine. Beri yerlerinin bir kısmını buğday. Abi bence temel beri tarlalarını kaybedersek asıl o zaman açlıktan kırılırız. Ya bak bana şu çok saçma geldi. Balığı nasıl yemekten saymazsın ya? E o zaman bizim yemek sorunumuz her daim devam edecek ki. Ya yemek sorununun bir ucu bucağı, bir bitme noktası, bir dinlenme noktası olmayacak abi. Bir dinlenme noktası olmak zorunda, bir bitme noktası olmak zorunda. Ama yemek sorununun ne yazık ki bir bitme noktası yok. Çünkü adamlar yemeği sadece beriye ve şeye adamışlar, tarlaya adamışlar. Yani bak önceden misal e, şimdi burada tavuk upgrade'ine gittiğinde e, tavuklarla beraber, chicken farming'le beraber oklar gelecek, tamam mı? Okların açımıyla beraber, açılımıyla beraber base'i daha rahat savunacağız. Çünkü buraya her gece baskın geliyor. Her gece her gece adamlar gelip dalıyor. Ya taş atıyor şu an bu gelen adamlar savunma için heriflerin kafalarına. Yetmeyecek belli bir yerden sonra. Ne gerekecek elbette? Okçu gerekecek. Ama gıda sorununu çözemedikten sonra okçuyu ne yapacağız ki? Ne yapacağım abi? Yeryüzüne bir tane daha mı sistem kuracağım böyle? En olmadı bu üst katı da böyle bir şeye ayırırız da bilemiyorum ya. Ya da ne yapacağız? Buradan <laughs> üst kattan bir üst kata daha çıkış. Oraya da tarla. Oraya beri tarla karışık. Sadece tarla yapma oyunu oldu bu. Bir şey olmadı ki. Tavuk eti vardı ama. Kanka. Tavuk eti yemek değildir. Yani balık yemek değilse tavuk hiç yemek değildir. Bence tavuk eti de lükstür. Bekle. Öğreneceğim. Nasıl öğreneceğim? Buradaki zanaatkarlardan. Efendim Recep Burak. E, babuşum iyi yayınlar dilerim. Seni çok severek izliyorum. Çok iyisin, adamsın demiş. Canım benim, teşekkür ederim. Eyvallah. Güzel zaman geçiriyorsan ne mutlu bana. Çok çok sağ ol. Eyvallah. Bu kaçıncı bölüm? dokuz.
Gelecek. Her gün YouTube'a gelecek. Şimdi tavuk bireysel olarak kullanılamıyor galiba. E bir saniye. Burada tavukla alakalı bir şey yok. Tavuk. Lan tavuktan tavuk butunu kaldırdınız. Artık sadece tüy mü geliyor? Ciddi olamazsın. Yok abi, tavuk eti yemek olarak geçmiyor. Lüks olarak geçiyor. Bu oyun daha acımasız. Bu oyun daha acımasız abi. Fena halde acımasız. Birazcık puan biriksin. Safe zone'u bir tık daha ilerletelim. Biraz daha fazla alana hitap edelim. Sonrasında kapasitemizi falan geliştirelim. Kolonici sayımızı arttıralım. Yani tavuğun tek amacı şu anda bu olmasına inanamıyorum ya. Tavuğun tek amacının bu olduğuna. Ya barley farm ve chicken farm kurmak lazım. İşte barley, e, arpa farmı sayesinde tavuklar beslenecek. Ya en azından ok çağına geçiş yapalım. Şimdi bak, ok çağına geçiş yapmak tamam eyvallah, bize belki e, şey anlamında kazandırmayacak, gıda anlamında kazandırmayacak ama bize ne kazandıracak biliyor musunuz? Şunları bir envanterden alayım da ölmeyeyim. Bize ne kazandıracak biliyor musunuz? Bize buraya daha az gardiyan dikme şansı kazandıracak. Yani gardiyan sayısını atıyorum dörtten sekize çıkarmamıza gerek kalmayacak. Yine dört adam besleyeceğiz. sekiz pleb yerine dört gelişmiş adam besleyeceğiz. E, kıçı kurtaracağız bu vesileyle. Yani madem yemek fazla gelmiyor, e, biz de ne yaparız? Var olan yemeğin idareli kullanımı konusunda e, kendimizi geliştiririz. Şimdi şöyle, buraya öncelikle dört tane e, barley farming yapacağım. Hmm. Şöyle bir şey yapsam. Ardından vatapatatu. E, vatapatatu. Tamam, güzel. Buradan da vatapatatu. Bak buraları böyle kapattım komple. Burası şuradan itibaren burası giriyor oraya. E, o zaman şuralar e, tık tık. Hmm, burası bir, iki, üç, dört. Ama öyle değil muhtemelen, burası toprak. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beşe sekiz, beşe sekiz. Bütün alanları beşe sekiz olarak ayarladığım için Alanları beşe sekiz olarak ayarlıyorum. Buraları barley farming haline getireceğim. Arpa üreteceğim. Arpalar sayesinde tavuklar beslenebilecek. Ya da şöyle yaparız. Abartmayız. Çünkü gerçekten çok abartı olur. Ee, çünkü arpa yenmiyor sevgili arkadaşlar. Yani oyun arpayı bir yemek olarak görmüyor. Arpayı yemek olarak görmediğinden mütevellit bizim de çok fazla üretmemizin anlamı yok. Yani sadece bu besinler tavukların karnını doyurmak için kullanılacak. Tavuk beslenmek için kullanılacak. O yüzden iki tane barley farming ve iki tane de e, tavuk çiftliği kurarsak buraya bütün sorunun üstesinden geliriz gibi. Yani çok aşırı kasmayacağım açıkçası buraya. Aynı şu çiftlik gibi falan. Bu çiftlikle alakalı düşüncem de şu, burasıyla alakalı. Her yerden abi, her koridordan minik merdivenlerle yukarı çıkar bir piramit gibi. Anladın mı? Piramit gibi yukarı çıkarız. Piramidin en tepesinden de ayrı bir kata açılır burası. O ayrı kata da dilediğimiz her yeri inşa ederiz. Dilediğimiz her şeyi. Yani piramit gibi dediğim tamamı piramit gibi olmayacak bu arada. Hani üç ağızdan gelecek gitgide ortada en yüksek noktaya erişecek. Ortada eriştiği en yüksek noktadan da yeni bir kat başlayacak. Bu şekilde. Ee, şey uçma Hakan. F tuşu. F F. F tuşu. Game mode değil. Eşyaların hepsini falan gene kendin kasıyorsun. Kendin alıyorsun. Ee, <laughs> yere düştüğünde gene ölüyorsun. F uçma. Hani gökyüzü şehri gibi bir şey kurduk. Sık sık böyle geri çekileyim. Size olayı birazcık daha böyle dış pencereden, dış mekandan göstereyim diye. Yani her şey aynı. Hatta şöyle göstereyim sana bir zombi falan bulabilirsem. Ya zombiden tut işte blok kesiş hızına kadar her şey aynı. Sadece uçmayı aktif ettim F ile. Şehir güzelmiş, teşekkür ederim. O kadar uçma var, niye fall damage var? Abi çünkü fall damage, yani düştüğünde ölürsün. Ha, düşmeden e, F'ye basmayı akıl edersen uçarsın. Ve uçtuğun zaman da şey, uçmazsan ölürsen envanterdeki malzemelerin gider. Ölürsen. Ne kadar mantıklı bir ceza. Allah Allah ya. Dur bir saniye. Hmm, burayı da tamamlayayım ama burayı şöyle üstten tamamlasam da yeter. En altını doldurmaya gerek var mı? Buraya kadar doldurmuş muyum en altını? Doldurmuşum. Peki. Gel. Şöyle şunun altını dolduralım. Ardından barley farming ve chicken farm chicken chicken farming'e geçelim. Yalnız şöyle bir durum var şimdi. Ee, buradan biz ok elde etmeyi amaçlıyoruz. Okla yeni askeri ünitelerin kapısını kendimize açacağız. Yeni askeri üniteler yapacağız. Ama ve lakin şöyle bir durum söz konusu. Bunu bu arada bir kıralım şurayı. Burayı da aynı şekilde bir kıralım. Ama ve lakin şöyle bir durum söz konusu.
Ben buraya en az dört işçi atamak durumunda kalacağım. dört tane adam otuz iki birim yiyecek tüketimine sebebiyet verecek. otuz iki birim. Asıl soru şu. Benim otuz iki birim yiyecek verecek gücüm var mı? Abi ekmek üretimi yetişilmeyen bir havada mı? Yetişilmeyen bir kıvamda mı? Balık falan da pişiriyoruz böyle. Uncular ne yapıyor? Uncuların ne yaptığına bakmak lazım. Ne yapıyor bu un üretenler? yirmi zeytinyağı harici un üretiliyor. Zeytinyağı sadece burada balık kızartırken kullanılıyor. E, balığı yirmi birimde sabitle yeter ya. yirmi tane balıktan ötesini kızartma. Gerçi ne yapacak ki? Elde yüz doksan beş tane balık var. Kızart anasını satayım, işin ne ya? Şimdi kızart anasını satayım, işin ne? İşi şu. Bu adamların daha çok zeytini sıkıp zeytinyağı yapması gerekecek. Ama iki kişiler yani böyle iki tane e, değirmen olduğu için hallederler. İkisine ayrı ayrı görev veremiyorsun ya da verebiliyorsun. Ayrı bir grup kurman gerekiyor galiba. E, o zaman e, buna bir new group diyeyim. E, bu kurduğumuz grubunda yeni adını bir ayarlayalım. Bu e, sadece un üreticisi, tamam mı? Bunun main'i sürekli un üretmek olsun. En yüksek oranda un üretecek. Öteki e, default grubun, merhaba canım, şöyle bir gelebilir misin? Öteki default grubun adı da zeytinyağı e, üreticisi. Zeytinyağı üreticisi elli birim zeytinyağın ardından sınırsız e, un üretecek ama burada zeytinyağı öncelikli, burada un öncelikli. Yo. Oğlum ikisini de mi aynı şeye getiriyorsun? Manyak. E, ikisini de aynı yapıyorsa eyvah. Bak bu un üreticisi. Bu zeytinyağı üreticisi, tamam. Zeytinyağı üreticisinde amaç önceliği yağda. Un üreticisinde amaç önceliği unda. Tamam, ayarladık şükür. Ve New Storm üçüncü ayını kutlamış. Selamünaleyküm Samet abi, iyi yayınlar demiş. Pardon abi değil. Samet abi, e, okuma yazma Türkçe her şey gitti. Selamünaleyküm Samet, iyi yayınlar, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim, sağ olasın New Storm. Öyle şey bir insan değilim aslında. Kompleksli bir insan değilim de. Vey diye böyle. Her mesaja. Abiyi kendi kendime ekliyorum. Kullandım kullandım. Point'i fullledim. Point'ten şeye gittim. Ee, safe zone'un yerini arttırdım. İleride böyle madende daha rahat oluruz diye baksana. Şimdi artık bu sayede çok çok büyük safe alan var. Çok çok büyük.
Bak yani. Şuraya ayrı bir yapı falan inşa edilebilir böyle. Bir kule mule her bir boku inşa edersin buraya. Efendim Zeleux Primer avantajıyla aramıza katılmış. Zeleux hoş geldin, merhabalar. Şimdi asıl önemli olan olay bizim diğer işlerimizi tamamlamamız efendim. Diğer işlerimizi gidip tamamlayacağız. Nedir bizim diğer işlerimiz? Şudur ki, oh buradan atlarken var ya ne güzel öyle geberme tehlikesi var. Bak, mis gibi aralık yapmamış mıyım? Mis mis. Hop bak buradan atlıyorsun. Hop <laughs> aşağı düşüyorsun. Yani şu minik alanı yapmak mantıklı mı? E, bilemedim. E hadi madem o zaman şöyle yapalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç buraya denk geliyor galiba. Yapmayacağım bir şey. Aman ben atlıyorum ya. Atlayamayanlar düşünsün. Bana ne? Hiç görüntümün düzenini bozamam. Hop. E tamam abi ben uçabilmemin yanı sıra atlama skill'leri de yüksek bir adammışım. Bu arada şöyle zombiler gelmeye başlasın. Size bu uçmanın God mode olmadığını da göstereyim. Çünkü gerçekten abi yani zombi bile zar zor pataklıyorsun. Zar zor derken aynı. Aynı vuruş gücü falan her şeyi aynı. Şimdi buraların çimeni de dikildi. Dediğim gibi burada çalışacak elemanlar belli. İkisi arpa dikecekler. Ki arpa sayesinde e, tavuklar beslenebilecek. Bir de artık chicken farmer. Buralarda da kümes hayvancılığı. E A o besler yine besler de bu alanı. Yok ya, o kadar o kadar da gitmeyek ya. O kadar da gitmeyek abi. altı tane adam alamam ben şu kadarcık alana. altı tane adam alırsam halk kendini nasıl doyuracak? Elde biri birikiyor sürekli. Birikiyor da ekmek yapmak için harcıyoruz onu. Berry meal yapmak için kullanıyoruz. Abicim ekmek de dayanmıyor ki. Bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Ekmek de dayanmıyor. Dur bak aşağı ineyim şöyle hop. Evet atlayamadım. Demek ki iyi de atlayamıyormuşuz yeterince. Bayrağın oradan nereden? Buradan. Şimdi babo. Bak misal uçarken şöyle çok gittim. Ee, uçarken şöyle zombiye bir vurayım. Görüyor musun?
Ya normalde bütün zombilere üç atıyorsun. Bir de uçmadan vurayım. Gerçi buna şey de vuruyor da. Şu alttakine vurursam daha rahat anlarsın. Bak uçarak, uçmadan anladın. Hepsinde aynı. Sadece rahat bina inşa edelim diye. Hangi bölümde açtık? Üçüncü bölümde falan açtık. Ya baktık yer altına değil yeryüzüne kuruluyoruz. Bir de oğlum şöyle bak, sürekli tepeden göstermek var. Görüyor musun böyle bak. Burası bittiğinde böyle daha da büyük bir konak haline gelecek. Mis mis. Mis gibi olacak. Teşekkür ederim. Sağ olasın Oğuz abi. Berry food miktarını arttırsak mı biraz? Şimdi tükettikçe onlar yapacak tekrardan. Ama berry'ler e, gerçi arttırabiliriz ya. Doğru diyorsun. Elde fazla yemek bulunur değil mi? Yani çok mantıklı konuştun. altmışa çıkarsak misal sayıyı. kırktan altmışa bence çıkabilir. Ha bu arada şu üst kat için bir çalışmaya başlayalım mı? Abi üst kat için istediğim bir şey var. Üst kat için istediğim şey şu. Ee, hop hop. Abi piramit. Üst kat için istediğim şey bir piramit. Ama nasıl bir piramit? Şöyle bak, buradan sürekli bir tık üste bir tık üste bir tık üste çıkacak. Buranın en üstünden de yeni bir alana geçiş yapılacak. Bu yeni geçiş yapılan alan vasıtasıyla da e, artık e, yeni bir biyom inşa edilecek buranın üzerine. Ama böyle üçgenimsi bir yapı yapmanın dışarıdan gözükmeyecekse ne anlamı var ki? Şöyle bir anlamı olur. Bu üçgensi yapının önüne değil, arkasına doğru uzatırız. Arkaya doğru uzatırsak maksimum ne kadar arkaya uzatırız ki? Arkaya doğru uzatırsak çok bir şey olmaz ya. Şurada daha gelişecek dünya kadar alan var zaten. E, istersek bu arada yer altına da yerleşebiliyoruz yani. İlla blokların birbirini takip etmesine gerek yok. Aşağıya böyle iki kare koyup hani ilkokul au, düşüyordum. Düşersen bütün itemleri kaybediyorum bu arada kemerdeki. Hani aşağıya böyle iki kare koyup bir kapı bir pencere koyup aa ev yaptım deyip dolaşabiliyorsun. Hiç sıkıntı değil ki ben bütün sezonu öyle oynadım. Geçen bölümlerde burada bir gökyüzü kulesi falan yapmaya giriştik. Göze hoş gelsin diye çabalıyorum. Hem de oynamak daha eğlenceli oluyor ya. Bir amaç katıyor oyuna. Hani diyorsun ki burada şunu yapacağım. Şurada bunu yapacağım. Merhaba. elli can gitti. Oo bebeğim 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 bebeğim.
Sanki bir de bu yapının güzel olacağına inandım ya. E Samet? E. Aa, daha var, daha var. Şu güzel olacağına inanmakla hata etmedik galiba. Çünkü bence güzel. Şşş. İleride belki buna bir e, ekstra mekan tasarımı olsun diye e, şey de yaparız abi. Buralara, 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 e, şura, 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 şura. Bu aşağılara kolon da atarız. Hani şunun gibi minik kolonlar. E, belki onları böyle minik bir kolon yapmayız. Şöyle yaparız. E, böyle nasıl diyeyim? Taşlarla sarılı. Şöyle bir sırf motif göstermek amaçlı bir yerde deneyim. E, taşlarla sarılı bir şeyler yapabiliriz. Taşlarla sarılı bir e, şey çok çok daha hoş olacaktır. E, destek tarzı yer çok çok daha hoş olacaktır. Nasıl bir şeyi kastediyorum örneğin? E, şurası üzerinden örnek gösterecek olursak misal. Bunların üzerine koydum böyle. Yok be, çirkin duracak galiba ya. Çirkin duracak galiba, emin olamadım. Ya şu en altı bozmamak adına dokunmuyorum da. Hani çirkin mi durur, ne olur, ne biter bilemedim. Gibi gibi ya, gibi gibi bak en altında böyle olduğunu düşün. İlla ki bir umut vaat eder ya. İlla ki bir umut vaat eder abi. Şimdi şuraları bir kırıp burayı bir normal haline getirelim. Ee, dediğim gibi kıymetli arkadaşlar, yani yapacağım şey ileride buranın daha güzel gözükebilmesi için bu aşağılara böyle minik destekler yerleştirmek olacak. Şu anlık güzel duruyor gibi. Daha bir de buranın ilerisine yerleşiriz. Ama buranın ilerisine yerleşmeden şöyle bir şu piramidin kenarına acaba e, yollar inşa edersem nasıl olur, nasıl durur diye düşünmüyorum desem yalan söylerim. Şöyle bir bakalım acaba nasıl duracak. Bir de bu karakterlerin geçişini etkileyecek mi? O da merak ettiğim bir ayrıntı. Bence güzel olacak ama. Bence güzel olacak, keyifli bir piramit olacak.
Şöyle. Buradan devam. Ops. Malzeme bitti. Buradan devam. Biraz da buradan yerleştirelim şöyle. Ardından burası. Ve zemin kaldı geriye bir tek. Hop. Çok güzel damage yiyor. Tamam. Burası da gitgide kısalıyor. Bu arada şey, e, bitkilerin üzerinden geçmeniz hiçbir anlam ifade etmiyor. Merak etmeyin, bir eksi yemiyorlar. İşte gelişimleri konusunda bir sıkıntı yaşamıyorlar. Bir saniye, böyle bir düz bir ters şeklinde mi olacak acaba? Öyle olursa o da hoş bir görüntü katabilir. Öyle olmuyorsa şuralara da şöyle bir şeyler yapılıp her yerden aynı görüntü elde edilmeye çalışılabilir. Evet, her yerden aynı görüntü, her yerden aynı görüntü ve voila. Bak, hem çok hızlı bir çıkış elde ettik, hem de güzel duran yapıyı daha bok gibi hale getirdik. Ya da bilmiyorum, daha bir ihtiyaç, ihtişamlı oldu gibi sanki. Ne diyorsunuz? Daha bir ihtişamlı oldu gibi ya. Tamam bak, buradan da böyle çıkacaksın. Ta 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 ta. Hop, direkt yeni yer. Direkt yeni mekan, yeni mekanı kuracaksın. Şimdi elde yeterince yemek olduğuna göre şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yaptın oğlum? Niye altı adam aldın? Gaza gelen gaming. Güzel gaza geldim. Piu. beş can kaldı. Güzel gaza geldim. Niye altı adam aldın kanka? Ee, bu adamlar iş yapmayacak ki şu an. Ee, e, yani barley gelmeden iş yapmayacak bu adamlar. Keşke biraz barley falan kastırsaydık çocuklara. Öyle alsaydık buraları. Dur. Remove area. Remove area. Sonra, sonra ilgileneceğim sizle. Sonra ilgileneceğim sizle. Güzel. Dört tane daha bakamayacağımız halde aldığımız adamımız oldu. Ne kadar da iyi. Bunlara en büyük avantajı sana söyleyeyim. Ee, beri yaptırırız abi. Gene beri tarlası yaptırırız. Gene kaldık beri tarlasına arkadaş. Buranın arkasına gene beri tarlası. Hadi bakalım, kirkinin kirki. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer misali. Arkadaşlar ben burada bir müsaadenizi isteyeyim. Ee, geri geleceğim. Döndüğümüzde farklı oyunla devam ederiz efendim. YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler.